Evet arkadaşlar, bu kanala abone. Çok güzel bir kanal. Dimexprees bana yani işte başarılar dilerim. Hani işte umarım çok iyi bir kanal olacaksın. Dersen aksatmıyor. Aksatma dedi. Ben de şey dedim. Tamam dedim. Teşekkürler dedim. Kanalı tanıtabilirim dedim. O da tamam dedi. Tamam dedi. Bu kanala abone olun. 864'ünü bir 1K yapalım arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel bir Epic Mini Games oynuyoruz. Arkadaşlar videoların çok izlendiğini fark ettim. Bu da çok izlenirse beni çok mutlu edersiniz. Ve şöyle videoya bir like patlaması yapabilirsiniz. Ve şu anda hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Allah dur. Ve arkadaşlar 10 like'da
Large server'a gireceğim. 15 like'da Pro server'a gireceğim.
Videoya 10 like
gelirse Large server, 15 like
gelirse Pro server'a gireceğim. Eyvah. Allah'ım. Gittik biz. <laughs> Ya hiç kişi hayatta, hiç kimse hayatta kalamadı. Bu arada arkadaşlar benim kullanıcı adım arası bu. 90. Beni followlarsanız ben oyundayken bana joinlenebilirsiniz. Veya arkadaşlarınızı kabul
edebilirim. Arkadaşlar şey diyeceğim. Sizce Roblox'ta grup açayım mı?
Bence açayım yani. Şimdi ne yapacağız? Elimizde şey var. Çekiç var. Şeyleri kıracağım. Tamam. Bu benim için iyi, kolay. Dur ya. Her şey benim şeyimde çıkıyor, önümde çıkıyor. Hop. Özellikle buralarda çok çıkıyor. Hop. Hop. Hop, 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 hop. Çıkıyor. Hop, hop. Bence biz kazanacağız. Gibime geliyor ya.
Galiba kazandık. Biz yani. 83'e 64 biz kazandık. Yo. Biz mi kazandık? Ha, evet biz maviydik. Biz kazandık. Şimdi köpek balıklarını galiba tutma mı? Yani ben bu Epic Mini Games çok oynamıyorum. Ha, balık tutacağız ama köpek balıklarını tutmayacağız. Ama altın balıklar da dahil oluyor, altın balıklar. Mesela bu. Bunu tuttuk mesela. Çeksene şunu. Dur. Tut çek. Tut tut tut, tut çek. Bunların her biri üçer puan. Aa. Of. 16, 17, 18, 19, tut şunu artık tuttum. 20, 21, 20. Aha, en çok balığı ben tutmuşum. Yani 21. Ama ben onu nasıl yaptım ya? Harda harcı galiba burada parkur yapacağız. Ama bana bu hiç çıkmadı mini game. Aynen atlayacağız. Şeyde. Böyle gideceğiz gideceğiz atlayacağız. Hop. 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 Çok güzel gidiyorum. Hop. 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 Hop.
Yani bir tane diyelim. Hop hop. Hop hop. Hop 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 hadi. Aa, aa. Aa, gitti gitti. Ama biz de ama orada çok güzel gidiyordum ya. 1, 2, 3 diye böyle şeyler. <laughs> Ha, bunu hatırlıyorum. Şey yapıyoruz. Hani böyle kafalar var. Birisi çekiliyor. Yani şöyle bak şimdi. Birisi çekilecek veya birisi çekecek. Bak şöyle arkadaşlar, böyle. Çekiliyor. O geliyor. O çekiliyor. Bu geliyor. Böyle. Bir oyun. Bu çekiliyor. Bakın gördüğünüz gibi. Böyle bir oyun. Bunlardan. %100 bu yani. Ben gittim. Aa. Şunları izleyelim. Arkadaşlar bu arada benim kullanıcı adım Sibon90. Beni followlarsanız ben oyundayken bana joinlenebilirsiniz. Ve bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Yine dediğim gibi. Şöyle kim kazandı? Aa, onlar kazandı. Demon takacağım. <laughs> Neyse benim 510 altınım var. Hiç harcamayacağım bunlara. Böyle böyle bakalım nereye kadar biriktireceğim. Bu benim karşıma hiç çıkmadı. Bakalım.
Çıkmış mı? Çıkmamış. Böyle bir ilerleyeceğim.
Biliyor ya. Neyse. Herkes GG yazıyor. <laughs> Ve son iki mini game'imiz Going Underground, yani aşağıya inme oyunu. Bu şeye benziyor, yani aşağı inerken lara değmemeniz gerekiyor. Bu da bunun değişiği. Hava atıyorlar yani. Hava dediğim gaz atıyorlar. O gazlara değmememiz lazım. <laughs> Ne? İşte arkadaşlar böyle şey yapmanız gerek. Bakmanız gerek etrafınıza. Arkadaşlar 2 mini games daha oynayacağız. Ve sonra videomuzun sonuna geliyoruz. Bu server 11 kişilik. Ama o low server, yani dop dolu server 30 kişilik. 36. Pro serverda 24 kişilik. Bir sürü challenge'lar ve bir sürü coinsler. Ben buraya hayatta girmem ama 15 like atarsanız girmek zorunda kalacağım. Şimdi burada ne yapacağız? Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben burayı anlamadım. Ha, kırmızı yerlerden kaçacağız. Kaçtık. Uf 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 uf.
Hemen kırmızı yerden kaçacağız ve artık dörtlü oldu. Uf. Son anda var ya. <laughs> Son anda kurtuldum. Şu an bir tek benim. Aa, bir tek benim, artık beşli oldu. <gasps> Of. Ve bitti. 3 kişi kazandı. Onları tebrik ediyorum buradan. Ve şimdi son mini game'imize geçiyoruz. Son mini game'imiz ne acaba? Son mini game'imiz Revolution Cup. Bu ne ya? <coughs> Arkadaşlar bu arada koronavirüs var. Sosyal mesafeye ve maskemizi her zaman takacağız. Tabii takmak zorundayız. Çünkü o zaman bize Allah korusun bulaşır. Ah, kaçtım. Aha. Hadi kolay gelsin.
Yani bu küçük dünya gibi değil. Gerçekten ha.
Son anda gittim ya. Hiç. Arkadaşlar
Şey daha
game. Bence bir mini game daha oynayalım. Bu son şansımız. Arkadaşlar size şey diyeyim. Cezalı kapışma gelmesi diyorsanız like atın. 20 like 25 like gelirse cezalı kapışma gelecek. Böyle acı bir. Hani Dotus Hot Wave var ya, belki ondan yiyebiliriz eğer kaybedebilirsek. Kaybedersem onu yiyebilirim. Şimdi burada buna basacağız. Her yere bas. Hop.
Yap şunları ve Red Team win. Kırmızı takım kazandı. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğendiniz.
Hoşçakalın. Bay bay.